Merhabalar, ben Neslihan Sultan Ünlü. Hoş geldiniz. Saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Umarım herkes iyidir, sağlıklı, sıhhatlidir ve hala da bu virüse yakalanmayan insanlar vardır. Evet, o yüzden bugün bazı videolarımda değinsem dahi birebir değinmedim ya da e, belirli noktalarda değindiğim konuları gelin şimdi ben de e, sizlerle beraber yorumlayalım ve olayı biraz anlayalım. Daha önceki videolarımda da neden beş, neden G videosunda da ilettiğim bazı noktalar vardı. Hatta Bill Gates'in beyin e, çiplemesiyle alakalı ya da Elon Musk'ın bilgisayara beynimizi bağlaması gibi. Ama giderek problemin büyüdüğünü ve giderek problemin artık işin içinden çıkılmaz bir noktaya geldiğini anlıyoruz. Niye anlıyoruz? Pentagon'un yaptığı açıklamaya göre Ar-Ge çalışmalarında artık deri altına çip yerleştirilecek ve bu çipler vücutta olan e, herhangi bir enfeksiyonu haber verecek ve koronavirüsle alakalı, yani virüsle mücadelede vücutta gelişen herhangi bir koronavirüs enfeksiyonunu ya da diğer enfeksiyonu bu çip yardımıyla deri altına yerleştirilen bu çiple, Ar-Ge'de geliştirilecek bu çiple, geliştirilmiş çiple artık vücutta oluşabilen herhangi bir enfeksiyon tespit edilebilecek. Ne kadar şirinmiş gibi görüken, gözüken ve insanın faydasınaymış gibi görünen bu sistemin aslında en başından bu zamana bunun için olduğunu bizler defiyetle söylüyoruz. Amaç burasıydı. beş G ile beraber hani çipler yerleştirildikten sonra bir Ağustos'ta da beş G aktive olduğuna göre, Neuralink'ler çalıştığına göre, transhumanizm devrede olduğuna göre artık çipler hayatımızın bir parçası olarak tam merkeze, göbeğe oturmak üzere bizim hayatımızın parçası oluyor. Bu da demektir ki P C R testinin bile, ki bir önceki videoda alınan bu karar üzücü olarak karşılamıştım zaten. Hani süreci e, yıllardır anlatan, yani bir buçuk yıldır anlatmaya çalışan, ben de dilim döndüğünce dile getirmeye çalışan bir insan olarak gelinen pozisyonun e, çok daha ciddi bir pozisyon haline geldiğini söylemekte fayda var. Giderek doz artıyor, dünyayı virüslerle kontrol altına alacaklar ve dünyada virüsler artık hayatımızın bir parçası olma yoluna doğru gidiyor diye bir buçuk yıldır söylüyorum. Koronavirüs aslında bir başlangıçtı. Bundan sonra buzullardan gelebilecek ve denizlerden gelebilecek virüsler de hayatımızın bir parçası. Şöyle düşünün, çünkü vücuda bir çip yerleştirecekler ve bunun sadece koronavirüsle alakalı olduğunu düşünemeyiz herhalde. Bu da demektir ki ya da diğer bir seçenek, koronavirüs hayatımızdan hiç çıkmayacak. Gripin artık bittiğini ve gripin yerine koronavirüsün aldığını zaten söylüyoruz. O yüzden bir buçuk yıldır neredeyse hiçbir grip vakası ortaya çıkmadı.
Yani bir deyişle bundan sonra hem aşılar hayatımızın bir parçası, hem koronavirüs hayatımızın bir parçası, hem de çip hayatımızın bir parçası olmalı mı? Olmamalı. Çünkü Deccalizm sistemi eskiden bu yana bütün sistemin onlar için çalıştığını düşünürsek dünyaya hakim olma yollarına giderken kendi buyruklarını ulaştırmaya çalışırken onlar onların buyruğu. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bu konuda çok acımasızca eleştirilirken bunu söylemeden Instagram'da çokça yazdığım bir şey, Allah'ı sorgulayan insanlar, tövbe haşa, hadisleri, Kur'an'ı, kaderi, yaşadıklarını sorgulayan insanların virüsü sorgulayamaması, aşıyı da sorgulayamaması olayın ayrı bir tarafı. Niçin? İnsanlar çünkü hem işten çıkarılma korkusu, hem çocukların görememe korkusu, hem de çocukların asıl hedef olan çocuklara doğru giden bir projeye doğru baş başayız neredeyse. Yani P C R mı aşıdan, aşı mı P C R'dan? İnsanları iki hafta boyunca yapılacak bir P C R'a mecbur bırakmak aslında aşıya mecbur bırakmaktır. İnsanlar işten çıkmamak için ya da uzakta olan evlatlarını ya da akrabalarını görebilmek için ya da hayatlarına devam edebilip ve idame ede- ettirebilmek için bir şeye zorlanması gerçekten çok acı verici. Çünkü bunu isteyerek bile ya da gönüllü değil, mecburiyet. Zaten ana tema da mecburiyet değil mi? Yani insanları mecbur bırakmak, insanları korkularıyla yönetmek, korkularıyla ele geçirmeye çalışmak. Ama sadece bunlar da onun zanları. Tabii ki ellerine dolaşacak, tabii ki ayaklarına dolaşacak. Ama bunun biraz daha vakti var belki de diyebiliriz. P C R testini bulan insan bile, mucizli bile, Nobel ödülü almış adam bile P C R testinin tam olarak işe yaramadığını, uzun vadede yani sürekli yapıldığında bu testin pozitif vereceğini ve aynı zamanda da yüzde yüz hastalığı vermez diyen bir adamın bile sözünü, sözünü, sözünü hiçe sayarak her hafta insanları, özellikle de aşı gönüllülük esasına dayalıdır derken insanları iki haftada bir P C R testine mecbur bırakmak aslında aşıya zorlamaktır. Ve Pentagon'un yaptığı bu çipleme mevzusuna geldiğimizde deri altına yerleştirecek çiplerle bulunacak enfeksiyonun işte mevzu gene belki de aşıya geliyor. Yani bu da demektir ki koronavirüsü hayatımıza ya da virüsleri hayatımıza bir parçası haline getirmek. Zaten hem astrolojik olarak hem ilmi olarak hem araştırmalarda hem geçmiş dönemlerde başkanların yaptığı açıklamalarda ya da Bill Gates'in yaptığı açıklamalarda ya da anıtlarda, yani o nüfusu azaltma projesinin altında yatan o nüfus e, anıtlar vardı. Hani iki tane sütunlar ve onlarda şu yazıyor: nüfus beş yüz binin altında olmalı diye. Yani temel çok eskiye dayanıyor. Geçmişten beri veba da dahil olmak üzere, SARS da dahil olmak üzere aslında anladığımız hepsinin bir proje olduğu. Yani projeler her daim bu hayatta vardı. Ama artık gizlenmeden de yapılıyorlar. Kimse bu Deccal sistemi projelerini artık gizlemeden hayata geçiriyorlar. Ve şimdi hep söylenen o çipleme mevzusu hayırlı uğurlu olsun mu demeliyiz bilmiyorum ama bunun neresinde hayır arayabiliriz? İnsanlara bu şirinmiş gibi gösterilen, sanki insanlığın çok faydasınaymış gibi gösterilen bu çipleme, insanların vücudundaki enfeksiyonu bulacağı iddia edilen bu e, çipleme, aynı zamanda m R N A aşılarını düşündüğümüzde, grafeni düşündüğümüzde, aşının içindeki grafeni düşündüğümüzde ve diğer maddeleri düşündüğümüzde bir de buna çipleme eklendiğinde bu mevzunun sadece çipleme ve sadece aşılama olmadığını anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Yani vücudun ana teması D N A ve R N A ve kromozomken ve insanların burnuna kadar, yani beynine kadar sokulan, aynı zamanda hem D N A çalışması yapılabilecek bir e, çubuktan bahsediyoruz. Yani e, hem de insanın vücudunda dolaşan bir aşıya m R N A aşısı verdiğinizde ve bir de bunun içinde grafen olduğunu ve diğer maddelerin olduğunu ve bir de buna çip eklendiğini ve bir de bir Ağustos'ta e, işletime geçen beş G'yi düşündüğümüzde işte dünyayı sarsacak olan olaylar artık bundan sonra başlayacağını söyleyebiliriz. Amaç dünyayı kontrol etmek olduğunu söylesek bile projelerin derinleştiğini, işte nasıl bir önceki videolarda ayinlerin sayısı çoğaldı derken projelerin sayısı da giderek arttığını söyleyebiliriz. Projeler böyle çok ballı börekli önümüze sunuluyorlar. Çok hayat kurtarıcıymış gibi önümüze sunuluyorlar. Ama benim mesela hafta sonu Antep'teydim. Antep'e giderken gördüğüm o beş G e, uyduları ve ayaklarına o uyduların aynı zamanda o beş G proje ayaklarına bağlanmış onlarca uydular. Yani bu yangınların sebepleri ve bu e, Çipleme mevzusu ve aşı derken insanın hayatını çok fazla kontrol altına almak. M R N A yani insanın yapı taşı D N A ve R N A. En önemli insanı her milletin, her devletin, her ulusun kendine ait bir yapı taşı ve tabii ki nasıl e, her parmağımız birbirinden ayrıysa, her parmak izi insanların birbirinden ayrıysa, her insanın yapı taşı ve D N A'sı ülkeler bazında, millet bazında farklıdır. Yani kimin D N A'sı, kimin R N A'sı, her ne kadar bu yapılan aşıların proteinlere ulaşmayacağını söyleseler dahi diyorlar ki uzmanlar, hatta ben Twitter'da birkaç defa yazdığım zaman bazı biyolog arkadaşlar benimle dalga geçtiler. Ee, proteine ulaşmayan işte e, R N A aşısından ne bahsediyorsun falan filan diye böyle abuk sabuk yorumlar yaptılar. Ama şimdiki araştırmalar, şimdiki yazılar gösteriyor ki olay bambaşka. Aynı zamanda bir aşının yapılabilmesi için yıllar geçiyor. Yani bir aşıyı önce bulacaksınız, sonra aşamalarını geçeceksiniz, faz çalışmalarını yapacaksınız, hayvanlar üstünde deney yapacaksınız, sonra onaylatacaksınız, sonra patentini alacaksınız, sonra isim hakkını belki alacaksınız derken bunun aylarca, ne ayları, yıllarca sürmesi demek. En aşağı dört yıl, beş yıl ya da altı yıl sürmesi demek. Hadi hızlandırdığınızı varsayalım. Hadi çok hızlı yaptığınızı varsayalım. Aynı zamanda bunların e, ülkelere dağıtılması, <coughs> ülkelere ulaştırılması, yani oradan buralara kadar gelmesi, süreç o kadar çok ki, o kadar çok element var ki buraya gelene kadar. Ben önceki zamanlarda bir sağlık sektöründe çalışan insan olmak, olmak üzere hiçbir ilaç firması insanı iyileştirmek üzere çalışmaz arkadaşlar. Hiçbir ilaç firması ana amaç insanı iyileştirmek değil, aksine ilaca mahkum etmektir. Ve aynı zamanda yurt dışından gelen e, mesajlara göre orada aşı tanımlaması sekiz tane. Yani sekiz tane aşı tanımlaması yapılmış insanlara. Yani bu da demektir ki bu bitmeyecek. Yani ne üç ile ne dört ile bitmeyecek. üç ile dört ile bitecek mevzu değil. Zamanında M R N A'nın ne olduğunu bilmiyoruz ve e, henüz yapılma aşamasını kabulünde değiliz derken şu anda herkes M R N A aşısına mecbur bırakılma düzeyine gelmiş durumda.
Yani giderek e, insanlar, hatta bizler sıkışıyoruz. İnsanlar sıkıştırılıyorlar ve bu eninde sonunda bir yerde patlak verecek. Ama nerede verecek? Eninde sonunda bir yerde patlak verecekler, bir yerlerde verecekler ama neresinde verecekler? İnşallah kısa sürede e, verirler diye düşünüyorum. Ama eninde sonunda bir yerlerde birilerinin sesi çıkacak ve çıkmak zorunda. Çünkü bu, bu devranın böyle yürümeyeceği belli. Bu devran böyle yürümez arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bazen bu kadar hararetli e, konuşmam ama hakikaten artık bir yerlerde e, doluyor insan. Yani do- doluyoruz. Ve ben hep söylüyorum. İlk günden bugüne, ilk duyduğum günde, yani bu haberin ilk çıktığı günde, bu virüsün çıktığı ilk günde aynı şeyi söyledim. Bu virüs e, bu şekilde bir hayvandan, hayvandan geçebilecek virüsler var tabii ki. Ama bu virüs o virüs değil. Bu virüs normal bir virüs değil. Tabii ki bir virüs olabilir ama bu virüs o kadar ölümcül, o kadar e, insanları <clears throat> bu hale düşürebilecek bir virüs değil. Zamanında domuz gribi vakalarında görülen ve olmak istemeyenler, aşıyı reddedenler varken şimdi aşıya bu kadar gönüllü olmak ya da yapılan aşıların içinde ne olduğunu bilmeden perspektifi var mı? Perspektifin içinde yan etkileri yazıyor mu? Aynı zamanda son kullanma tarihleri, saklama koşulları neye göre ayarlandı? P C R testine beynine kadar sokulurken iki haftada bir her sokulduğunda bu insanlar nefes darlığı ya da beyinde bir hasar gerçekleşerse eğer aşıda alınmayan sorumluluk P C R testinde alınacak mı? Siz iki haftada bir insanı test yapıyorsunuz ve bu insan, bu insan ya da diyelim ben aşı olmayı istemeyen bir insan olarak bana on tane yirmi tane test yaptığınızda ben o testi nasıl kaldıracağım? Beynim nasıl kaldıracak? Nefesim nasıl kaldıracak? Soluğum nasıl kaldıracak? Yani bu iş yürümez arkadaşlar. Türkiye'de hiçbir şeyin tam olarak, net olarak uzun vadede yapılamadığını düşünürsek eğer bu da bir yerde muhakkak patlak verecektir. Bir insanın yirmi tane P C R testini ya da otuz tane P C R testi olduğunu düşünebilir miyiz? Yani otuz tane testten sonra bir insanın ne hale gelebileceğini düşünebilir miyiz mesela? Yani insanları bunu aşıya zorlamaktır. Bu demektir ki sen ya yüz tane, yüz elli tane ya da elli tane ya da yirmi tane P C R yaptıracaksın. Bana her iki haftada bir negatif test getireceksin ya da aşını olacaksın, gideceksin paşa paşa aşını olacaksın demektir bu. Yani P C R mı aşıdan, aşı mı P C R'dan? <clears throat> Bu tür zorlamayı hakikaten artık e, bilmiyoruz ne hale geleceğiz. Rabbim sonumuzu hayır eylesin, güzel eylesin ve e, bu sorgulamayı yapabilecek düzeyde olmamızı da temenni ediyorum. Çünkü bu kadar sorgusuz, sualsiz, Allah, tövbe haşa, sümme haşa, Allah'a duyulmayan teslimiyetin bu kadar e, bu korkuya teslimiyeti fazla bulduğumu da dile getirmeliyim. Belki birçok insan e, karşı çıkıp ben evime belki de ekmek götüremeyeceğim e, diyenler olabilir. Ama öncelikle ben sorgulamadan bahsediyorum. Sorgulamak, sorgulamak ve e, çok enteresan, Twitter'da çok rastladığım bir şey, insanların hayatı değişmeye başladı. İnsanlar artık köylerine yerleşmeye başladı. Kimisi bu sisteme ait olmamak için işlerini güçlerini bırakıp köylere yerleşmeyi tercih ediyorlar. Hakikaten onları da takdir ettiğimi de söylemek isterim. İşte e, koronavirüs e, hayatımızın bir parçası haline getirmek istiyorlar ve e, artık çipleri deri altına e, yerleştirip enfeksiyonları tespit etmek istiyorlar. Artık vücudumuzu kontrol altına almak istiyorlar. Sadece beynimizi değil, sadece organlarımızı değil, artık bizi işte beş G, Neuralink, transhumanizm e, derken, e, çip derken iyiden iyiye insanı, insanlığı, insan vücudunu ve geleceği. En önemlisi de bu, gelecek. İnsanların geleceğini kontrol altına almaya çalışıyorlar ve tabii ki Rabbim bilir, Rabbim yardımcımız olsun, Rabbim affetsin. Demek ki bir yerlerde yine daha önce de söylediğim gibi birçok hata var. Birçok hata olduğu için de bazı şeyler bizim başımıza geliyor. Tabii bu kadar adaletsizliğin, bu kadar hakkaniyetsizliğin, bu kadar faizin ve ben hep söylüyorum faizin haram olduğu ama en çok da faizin konuşulduğu ülkelerden bir tanesiyiz. Ülkeyiz hatta. O yüzden bakalım gelecek Mevlam ne eylerse güzel eyler. Vardır bir bildiği ama bize de düşen akıllı olmak, bize verilen emir, yasak doğrultusunda bir şeyleri gerçekleştirebilmektir. Gelecek çocuklar için endişe verici haline geldi. Ama Allah'ın olduğu yerde korku yoktur. Allah'ın olduğu yerde endişe yoktur. Allah'ın olduğu yerde ızdırap yoktur. Bu dünya sadece oyalanma yeridir. Bu dünya geçinme yeridir, geçimliktir. Önemli olan ahiret yurdudur. Önemli olan ahirettir. O yüzden bizim yaptığımız seçimler belki geçmişte ya da bugün de yarının anahtarı, yarının kılavuzu, yarının göstergesi olacaktır.
E, geleceğimiz için, kendimiz için ona göre hayat inşası hem hadislerle hem Kur'an-ı Kerim'le hem de inancımızla hayatımızın inşasını, onun doğrultusunda ne yöne doğru gittiğimizi belki çok daha iyi anlayabiliriz. O yüzden ülke olarak da çok hatalarla dolu olduğumuzu, insanlık olarak da hatalarla dolu olduğumuzu kendimi de ayırmayarak söylemekte fayda var. Evet, bugün de böyle söyleyeyim. Aslında bugün konu Deccal'di. Deccal'in bazı verileriyle alakalı şeyler anlatacaktım. Ama bu haberi duyunca e, bunu konuşmak gerektiğini e, düşündüm ve iyiden iyiye zaman zaman değindiğim ama e, çok böyle üstünde durmuyor, durup konuştuğum bir konu değildi. Bugün de bu konuya değinmiş olalım ve e, tabii ki başka konuları da tekrardan de- değineceğim. İnşallah Allah izin verirse hepinize sağlıklı, sıhhatli bir ömür diliyorum. Ee, Rabbim evlatlarımızı korusun, Rabbim gençlerimizi korusun, Rabbim sağlıklı, sıhhatli ömür versin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.